Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu pazarımız feda olsun. Sizlerle beraber güzel bir pazar geçirdik. Bütün gündemi sizlere ne var ne yok aktardım. Elimden geldiğince çalışmalarımı yaptım. Birçok detayı karşınıza getirdim. Şimdi maç maç öncesindeki röportajlara geleceğiz. Fatih Tekke ve Okan Buruk, Icardi ve Nwakaeme'nin basın toplantısı gerçekleşti. Baktığımda Okan Buruk'u çok rahat gördüm. Adam gülüyor, eğleniyor. Bizim hocamızda stres var arkadaşlar. Ve Fatih Tekke cümlenin bir arasında güzel bir e, paylaşımı var. O paylaşımı bence çok önemli bir detay var. O detayı alacağız. Bir video öncesinde onları birilerinin uyarması lazım dedim yönetimine. Fatih Tekke bu işi bilen birisi, uyarması lazım hocanın dedim. Hoca bakın ne zamandan uyardığını açıkladı. Cümle arasında onu geçirmesi önemliydi. Şimdi bu hocanın ve Fatih Tekke ve Okan Buruk'un açıklamaları üzerinden bir video çekmek istedim. Artı Josep'in tabii gidiyor arkadaşlar, yolcu. İmzaya geliyor, davet edildi haberleri de çıkmaya başladı. Kulübümüz aman ben Josep'i kaçırmayayım diyorsa şu an şu saniye şu dakika gidip arayıp bu işi durun biz sizi alıyoruz biz alacağız neydi ne verdi deyip masaya koyup Josep'in tabii bitirmesi lazım. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayacağım röportajlarına. Fatih Tekke diyor ki teknik direktörlük zor bir iş diyor. Ben diyor on kilo verdim. Okan Buruk diyor ki ben on kilo aldım. Yani Okan Buruk keyifli abi. Bizim takımımızın durumu ortada. Yani oyuncularımızın durumu ortada ki çok kötü üç tane de haber verdi Fatih Tekke. Yani burada geldiğimiz noktada vallahi Allah yardımcımız olsun. Yarınki maça harbi diyorum bak, yarınki maça hiçbir teknik direktör şu kadroyla kolay kolay çıkmak istemez. Düşünür. Yarın her türlü skor açık bir maç olacak. Trabzonspor'un kadrosu gerçekten çok eksik. Ama ben gene söylüyorum. Formayı giyen oyuncuların o formanın hakkını vermesi gerektiğini de düşünüyorum. Şimdi e, Fatih Tekke diyor ki Gaziantep'i bilen biriyim. Maçın burada olması güzel. Zamanlama olarak farklı bir tarihte olabilirdi. Bizim açımızdan zamanlama çok önemli. dokuz tane oyuncumuz yok demiş. Bakın arkadaşlar dün Danilo Sikan sekerek sahadan çıkmış. Sopallayarak diyor idman buraya getirdim diyor Sikan'ı diyor. Serdar diyor grip diyor şu an hasta diyor Serdar. Serdar'ın da bir hastalığı var. Ve Folkrev de iğnelerle sahaya çıktı diyor. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani Serdar olmazsa stoperde Ozan Tufan'ı göreceksiniz. Yani tamamen sıkıntıya düşeceğiz. Talihsizlik de var abi. Savic sakat. Ryan Bania sakat. Yani Fatih Tekke bu konuda bir şey diyemiyorum. Arif zaten performans anlamında sıkıntı gönderdik. Zaten normal, bunda bir durum yok. Bir şey de diyemiyorsun abi. Bu kadar çok talihsizlikler oldu ki. Nwakaeme'nin tendonu koptu, bilmem ne oldu. Yani buna bir şey diyemiyorum. Gerçekten çok kötü bir zamanlama oldu bizim adımıza. Geldiğimiz noktada devam edelim. Ee, hocanın şu Kritik açıklaması çok önemli. Nwakaeme müjdesi bekliyorum dedi. Birkaç tane daha müjde bekliyorum dedi. iki üç aydır bunun üzerinde çalışıyoruz dedi bak. iki üç aydır bunun üzerinde çalışıyoruz dedi. Yönetim kurulumuz ve başkanımız elinden geleni son haddine çalışıyor ama koşullar, istenen rakamlar, devre arası transfer gibi parametreler var. Zor. Performans altında kalan ve göndermek istediğimiz oyuncular var. Zamanlama olarak tüm bunların bir anda hallolması kolay değil. Bakın bu cümle çok önemli. Beşiktaş maçından sonraki süreç kolay değil. Ligin ikinci yarısına başladığımızda bir nebze rahat hissettirmek istiyorum. Kolay değil, zor. Beşiktaş maçından itibaren ben işlerin zor olduğunu, yapmamız gerekenleri diyor, kulübe söyledim diyor arkadaşlar. Teknik burada hocanın bir uyarısı var yönetim ama yönetim bunu hızlandıramıyor ama hocanın istediğini yönetim almıyor gibi bir söylenti de var ya, ona da bir cevap verdi. Onu da konuşacağım şimdi. Kimle oynarsak oynayalım camiamızın bizden istediği duyguyu vermemiz gerekiyor. Takımın durumu ve potansiyeli hepimiz biliyoruz. En çok ben biliyorum. Şu an yakalandık ama öyle söyleyebilirim diyor. Şu an yakalandık diyor ama öyle söyleyebilirim diyor. Bir sürü dezavantajla geldik. Neticesinde final öncesi bir maç. Trabzonspor olarak bir oyun anlayışımız, formasyonumuz, planımız olacak. Hiçbir mazerete sığınmadan Trabzonspor taraftarını mücadele ettiğimizi göstermek istiyoruz demiş. Ya ben dedim size bugünkü videomda biz sadece mücadele ederiz arkadaşlar. Çok ben fırsat olacağını düşünmüyorum maçta. Maalesef. Ee, şu çok önemli bir konuydu. Diyor ki Fatih Hoca'nın al dediğini hemen alınmıyor. Öyle bir şey yok. Koşullar öyle olmuyor diyor. Bak Fatih Hoca'nın istediğini almıyor başkan. Abdullah Avcı'ya doldurdun. Şenol Hoca'ya doldurdun. Ona doldur ama bu Fatih Tekke'ye geldiğinde kadroyu bir türlü almıyorsun oyuncuları dedi. Fatih Tekke de diyor ki öyle bir şey yok. Belki korumak istiyor yönetimi. Bilemem orasını ama iyi bir oyuncu alırken belli maliyet ödemek zorundasın. Biz o durumda değiliz. Bazen beğendiğimiz oyuncu bizi beğenmiyor. Transfer işleri öyle kolay değil. Bu konuda oyunculuğundan önce koyduğum bazı kriterler var. Ahlaki olarak benim takımda uygun olacak birçok kriterim var ve hepsinin bir arada bu kadar kısa sürede bulmak mümkün değil. Ya yurt dışında nereden bulacağım böyle? Yani nasıl tanıyabileceğin oyuncuyu? Şimdi bu bana biraz Fatih Hoca'nın dediği, yani yurt dışında oyuncu istiyorsun. Şimdi istediğimiz şu bu ki Galatasaray'ın gönderisini beğeniyor. Fener'in gönderisini beğeniyor. Trabzon'un gönderisini beğeniyor. Adam başka takımın oyuncusuyken Trabzonspor formasını alıyor. Trabzonspor'la PlayStation oynuyor. Yani bu da bana göre etik bir hareket değil. Bu da farklı bir hareket bana göre. Bilmiyorum ama Fatih Hoca'nın kriterleri bu şekildeymiş. Tabii bunu kestirmek çok zor. Transferin yapılamamasının sebepleri de bu olması şansını düşük görüyorum. Sonuçta eksiğimiz ortada. Alacağımız iki tane adam, on tane adam almayacağız. Bu iki taneyi getir. Şu an bunları konuşma. Bu kadar sıkıntılıysan, bu kadar kötü bir durumdaysak, ciddi anlamda yakalandık düşüncesi varsa al gel abi iki tane adamını. Niye bekliyorsun? iki milyon, bir milyon fazla vereceğim. Bu dönem o dönem artık. Yapacak bir şey yok yani. Türkiye'ye istediğimiz maliyetlerde oyuncu almak mümkün değil. Bir değerindeki oyuncuya beş vererek alabiliyoruz demiş. Okan Buruk da evet demiş, doğrulamış. Şimdi Nwakaeme'ye geliyorum. Antrenmanlarıma devam ediyorum demiş.
Şimdi Nwakaeme'ye geliyorum. Antrenmanlarıma devam ediyorum. Hocamız bana çok büyük sabır gösterdi. Sağlık ekibi bana çok büyük yardımcı oldu. yüzde yüzüm diyemem ama yarın ne zaman hocamız bana ihtiyaç olursa oynamak isterim. Gir derse girerim demiş. Acaba diyorum bu söylemine baktığımda Nwakaeme ikinci yarı mı oynayacak? İlk on birde mi başlayacak? Şimdi normalde fotoğrafta Nwakaeme var. Basın toplantısında Nwakaeme var. İki tane yerde de Nwakaeme çıktığı için normalde oynaması gerekiyor. Basın toplantısına giden oyuncular genelde oynar. yüzde doksan dokuz. Ama sakatlıktan çıktı, ona bir jest yapalım. Takım kaptanımız gibi düşündüğümüz için mi böyle bir durum yapmış olabilir diye düşünüyorum. Orada Olagbe'nin oynama ihtimali olduğu söyleniyor. Hatta ve hatta yarın örnek veriyorum Olagbe iyi oynarsa belki de kalacak. Sol tarafı kapatacağız. Sol transfer yapılmayacak. Biz bakın çok önemli bak. Sol transfer yapılmayacak. Biz stoperi yapacağız. Sol beke bakacağız. Bir tane oyuncu gider arkasından yani yerliyle merliyle bir şekilde doldurmayı planlıyor olabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nwakaeme diyor ki antrenmanlara devam ediyorum. Kendimi hazır hissediyorum. Kimin oynayacağını karar verecek olan hocamız. Final hedefinde net şekilde ortaya koyan Nwakaeme Trabzonspor mücadele ettiği her yerde kazanmak ister. Yani hedefimiz kazanmak falan diye devam ediyor. Şimdi burada böyle açıklamalarımız var. Kadromuz ciddi problem. Özellikle Serdar'ın hasta, Folcarelli'nin iğneyle, Sikan'da sekerek geldiği bir ortamda geçmiş olsun. Bak geçmiş olsun. Bu üçünü çıktı şimdi. Sikan hadi yedek diyelim. Folcarelli çıktığında merkez orta sahada Salih oynar. Salih'i sağ beke çeker, bir şey yapar. Ozan orta sahaya koyar. Yani sıkıntı büyük. Folcarelli'de gözümüz kulağımız. Şimdi iğneyle çıkan bir adamın maçı bırakma şansı da var. Bırakma ihtimali de var. Bu da çok önemli detaylardan bir tanesi. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi ben tabii ki de sizlere bugün arkadaşlar yurt dışı, yurt dışı bütün bilgileri sizlere veriyorum. Benim sizlere verdiklerim bana yazıyorsunuz. Benim size verdiklerimi başkası aynısını söyleyip söylememesi beni ilgilendirmez. Ben sizlere vereyim. Herkes zaten ya video çeken de beni izleyip size video çeker. Yorum yapmak isteyen de beni izleyip size yorum yapar. Ben bunun önüne geçemem. Zaten bu böyle oluyor. Zaten üç aşağı beş yukarı herkes her şeyin ne olduğunu görüyor. Ben yine söyleyeyim. Josephine'le alakalı Celtic haberleri iyice vitesini yükseltti. Celtic e, oyuncu imzaya davet etti deniliyor. Burada oyuncu imzaya gidecek, imzaya atacak ve bu transfer bitecek. Ve Joseph'in tabi ile alakalı gündemimizde yok haberleri çıkıyor. Bunu bir önceki videomda söyledim. Bu pompalanacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle Joseph'in tabi Celtic'le anlaştı. Eğer alacaksak yöneticilerimize şunu söyleyebilirim. Yani yarın sabah erkenden, bugün artık geçti diyelim. Sabah erkenden kahvaltı yapmadan, kahvelerini içmeden bir eğer orayla ilgileniyorsak aramamız lazım. İsrail bize bilerek oyuncuyu vermek istemedi. Biz de geri çekildik diyen arkadaşlarımız, böyle bir şey varsa zaten hiç almayalım. Hiç önemli değil. Biz Affedersiniz, duruşumuzu belli edelim. Biz e, Allah'ımıza şükürler olsun, biz e, Müslüman bir ülkeyiz ve Müslümanların zulmüne karşı karınca misali dur dediysek ne mutlu bize. Burada e, yani ondan mı oldu bundan mı olduğundan ziyade neyden olduysa oldu. Buysa sebebi hiç sıkıntı değil abi. Hiç problem değil. Kulübümüzün canı sağ olsun. Hiç problem değil. Yarın bugün bunlar detaylandırılır. Bunlar daha yarın bugün konuşulur. Başkanımız biliyorsunuz, dedim sizlere hatta, hatırlıyorsunuz değil mi? Canlı yayından mıydık? Ben dedim arkadaşlar, ben dedim biz onlardan oyuncu almayalım diyen arkadaşlarımız oldu İsrail'den. Ben dedim ben olsam alırım. Onlar bana vermez dedim, vermezse. Ben dedim yürüyüşe davet ettim taraftarlarımı dedim. Biz dedim organize oluyoruz onlara karşı dedim. Biz onları düşman görüyoruz dedim ve bunu belli ediyoruz. Ama onlar bir kulüp. Onlar biz oyuncu İsrailli oyuncu değil, oyuncu Afrikalı. Biz onlardan oyuncu ticaret yapılıyor, ticaret arkadaşlar. Buradan oyuncu alıp alınabilir, verilebilir ama önemli olan oyuncu Afrikalı bir oyuncu. Ben İsrailli bir oyuncunun gelip de alınıp da Trabzonspor'da oyna, oynatmam. Oynayacağını da düşünmem ve taraftarın da kabul edeceğini hiç düşünmem. Artık o top bitti. Türkiye'de orada ekmek yok abi İsrailli oyunculara. Oradan oyuncu alınabilir miydi? Evet, alınabilirdi. Bu tamamıyla kulübün politikasındaydı. Josefin gidiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal oyuncu kaçtı. İyi bir oyuncu. Bu oyuncu yazdık bir köşe, izleyeceğiz, takip edeceğiz. Onu söyleyelim. Yani e, çok uzatmayacağım. Zaten kısa bir video olsun istedim. Röportajlar üzerinden gittim. Yorumumu kattım. Gece bir canlı yayınımız olacak. O canlı yayınımda da sizleri hepinizi kanalımda bekliyorum. Elimden geldiğince gene sizlere güzel bir yayın yaptığımı düşünüyorum. Şimdi Pusa diye bir isim verdim bir video öncesinde. Genç bir kardeşimiz e, Afrika'dan bulundu. Bu oyuncuya ne gerek var abi? Hep Afrikalara gidiyoruz. Niye falan. Yatırım arkadaşlar. Belki bu oyuncuyu alacağız, kiralayacağız, bir takımda oynatacağız. İyi bir oyuncu olduğu düşünülüyor. Scout'ımızın bulduğu bir oyuncu. Bak bugün Bayern Münih on sekiz yaşında Gambiyalı orta saha Baro Sapoko'yla anlaşma imzaladı. N D I'ye bakın şimdi, ben oyuncuya bir bakmak istiyorum. Şimdi bak, Bayern Münih bugün aldı. Siz şimdi şu oyuncuya bazı arkadaşlarımız gereksiz hamle, gerek yok böyle oyunculara falan demiş. Bu oyuncu on sekiz yaşında. Burada da ilk defa duyduğunuz bir isim. Serdar'ın da yurt dışından bulup e, kaynak olarak getirdiği bir isimdi. Biz de burada ilk defa konuştuk. Şimdi oyuncu Bayern Münih'in oyuncusu olmuş. Bakın on numara, orta sahada on numarada oynayan bir oyuncu. Senegalli oyuncu. Şöyle bir baktığımızda oyuncunun maçı yok ya arkadaş. Tüm performans verilerine giriyorum. Şimdi oyuncuyu e, aldı Bayern Münih takımı. Yani Gambinos takımından Bayern Münih alıyor oyuncuyu. Gambinos takımından. Yani oyuncunun maçı yok arkadaşlar. Yani oyuncunun maçı yok. Şu an inanılmaz bir transfer yaptı. Baro Sapoko N D I'ye. Şimdi Bayern Münih bu oyuncuyu imzalattı. on sekiz yaşında bakın. Oyuncunun maçı yok. Oyuncunun şu an Bayern Münih'in oyuncusu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyuncu Bayern Münih'te şu anda. Oyuncunun maçı yok. Yani böyle bir transfer yaptı Bayern Münih takımı. Yani demek istediğim şey bunlar yapılabiliyor. Biz de bir transfer yaptık. Bakalım. İnşallah iyi çıkar. Ya bu bizim yaptığımız şu yapacağım yaptık diyorum. Ya alma alacağımız eğer alırsak bu çocuğu alırsan Belki de Bayern Münih'e seneye vereceksin. Böyle bir durum var. Eğer doğruyu, doğruyu bulduysan, bak Bayern Münih bulmuş. Kendisi almış. Sen de bulduysan sen de alırsın. Josephine Tali e, tabii büyük ihtimalle bitti. Gidiyor. O transferde anlaşma tamam haberleri çıktı. Josephine tabii yolcu arkadaşlar. Onu söyleyelim. Allah yolunu açık etsin diyelim. Yapacak bir şey yok. Şu ile alakalı hala birazcık benim canımı sıkan detaylar var. Bakacağız ona da. Allah'a emanet olun.